iki bin askerim var. O P K K'nın kamplarındaki terörist sayısı beş bindi. beş bin. Bizi kuşattılar Şemdinli'de. Haberimiz yok. Ve güya Amerika müttefik. Aynı Amerika bugün ne yapıyor? Anlık istihbarat diyor. P K K müşterek düşman diyor. Güya bize istihbarat veriyor, biz P K K'yı vuruyoruz. Hepsi yalan. Amerika bir Mayıs iki bin sekizde istihbarat verdi. Hemen şurada Basyan terör kampı var. İşte şurası. Basyan'ın karşısında da şurada sizin yakinen tanıdığınız Aktütün Karakolu var. Şurada. Amerika istihbarat verdi. Basyan kampına bomba attık. Bombalama bitti. Bu kamptan çıkan teröristler Aktütün'e saldırdı. altı şehit verdik. Peşine bir daha saldırdı. on yedi şehit verdik. Yani Amerika'nın istihbaratı bu. P K K'nın arkasında olan güç zaten Amerika. Ve biz kardeşlerim can pahasına mücadele ettik. üç beş çapulcu bir anda doksan bir Körfez Savaşı'ndan sonra sayıları yirmi bini aşkın bir silahlı güç oldu. Amerika tarafından, İsrail ajanları tarafından eğitildiler. Aynı dönemde Avrupa'da siyasi güce dönüşüp örgütlendiler ve geldiler dört bir yandan karakollar.